Herkese merhaba. Efsaneler ve Tarih kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Büyük Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın hayatını ve Büyük Çin İmparatorluğu seferini anlatacağız. Videomuza başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Her şey, Moğol bozkırlarının sislerle örtülü geçmişinde Alangoya adında bir kadınla başladı. Alangoya, dul kaldıktan sonra evlenmediği halde üç oğul doğurdu. Bu oğullar, Moğolların efsanevi ataları oldu. En küçük oğul Bodoncar, Cengiz Han'ın soyunun temelini attı. Moğolların gizli tarihi der ki, Alangoya'nın çocukları Nirun, yani ışığın çocukları olarak anılır. Cengiz Han da işte bu ışığın çocuklarından biridir. Onun soyu, bozkırların derinliklerinden yükselen bir yıldız gibi parladı. Cengiz Han'ın babası Yesügey Bahadır, Moğolların lideri Kabul Han'ın torunuydu. Yesügey, güçlü bir savaşçı ve kurnaz bir liderdi. Ancak o zamanlar Moğollar, dağınık kabileler halinde yaşıyor ve sürekli birbirleriyle çatışıyorlardı. Yesügey, bu karmaşayı sona erdirmek ve Moğolları birleştirmek için çabaladı. Keraitlerin lideri Tuğrul ile kardeşlik yemini etti. Bu ittifak, ileride Moğolların yeniden doğuşunda büyük rol oynayacaktı. Tuğrul, Hristiyan bir liderdi ve Yesügey'in desteğiyle tahtını geri kazandı. İki lider, bozkırların sonsuz ufkunda birbirlerine sadık kalacaklarına ant içtiler. Yesügey, bir gün Onon Irmağı kıyısında avlanırken bir düğün arabasına rastladı. Arabada oturan kız Höelin'di. Höelin, Ongirat boyunun Olkunat kabilesinden güzel bir genç kızdı. Yesügey ona ilk görüşte aşık oldu. Höelin başka bir adamla evlenmek üzereydi. Ama Yesügey onu kaçırdı. Höelin, Yesügey ile evlendi ve ona bir oğul doğurdu. Bu oğul Temuçin'di. Temuçin doğduğunda avucunda bir kan pıhtısı vardı. Şamanlar bunu ileride büyük bir lider olacağının işareti olarak yorumladı. Yesügey, düşmanı Tatar reisi Temuçin'in adını oğluna verdi. Temuçin, demir gibi sert ve dayanıklı anlamına geliyordu. Temuçin'in çocukluğu zorluklarla geçti. Babası Yesügey, Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürüldüğünde Temuçin henüz dokuz yaşındaydı. Yesügey'in kabilesi Höelin ve çocuklarını terk etti. Höelin, çocuklarını tek başına büyütmek zorunda kaldı. Aile, Burhan Haldun Dağı'nın eteklerinde ormanlık bir bölgeye yerleşti. Sürüleri olmadığı için balıkçılık yaparak, yabani meyveler ve kökler toplayarak hayatta kalmaya çalıştılar.
Temuçin, bu zorlu koşullarda hayatta kalmayı öğrendi. Üvey kardeşi Bekter ile yaşadığı bir çatışmada onu öldürdü. Bu olay, Temuçin'in liderlik yolundaki ilk adımlarından biriydi. Ancak bu hareketi Tayciyutların dikkatini çekti ve Temuçin'i tutsak aldılar. Tayciyutlar, Temuçin'i bir köpek gibi boyundurukla dolaştırdılar. Ama Temuçin bir fırsatını bulup kaçtı. Onu kurtaran Sohan Şira adında bir adam oldu. Sohan Şira, Temuçin'i sakladı ve ona yardım etti. Temuçin, ileride Cengiz Han olduğunda Sohan Şira'yı ve onun ailesini asla unutmadı. Onlara büyük şerefler bahşetti. Temuçin, gençliğinde birçok zorlukla karşılaştı ama her seferinde ayakta kalmayı başardı. Bir gün at hırsızları ailesinin sekiz atını çaldı. Temuçin, ellerinde kalan son atı atladı ve hırsızların peşine düştü. Üç gün boyunca iz sürdü ve sonunda Bugurçi adında bir gençle karşılaştı. Bugurçi, Temuçin'e yardım etti ve birlikte hırsızları yakalayıp atlarını geri aldılar. Temuçin, Bugurçi'nin bu asil davranışını hiç unutmadı ve onu ileride en güvendiği generallerinden biri yaptı. Temuçin, gençliğinde Camuka adında bir arkadaş edindi. Camuka, Cacırat boyundan gelen zeki ve cesur bir gençti. İkisi kan kardeşi oldular ve bozkırlarda birlikte avlandılar, savaştılar. Ancak zamanla aralarındaki dostluk rekabete dönüştü. Camuka, Temuçin'in yükselişini kıskanıyordu. Bu rekabet ileride büyük bir çatışmaya dönüşecekti. Temuçin, güçlü ittifaklar kurarak yavaş yavaş Moğol kabilelerini bir araya getirdi. Karısı Börte'nin kabilesi olan Ongiratlar ve eski müttefiki Tuğrul'un Keraitleri onun yanında yer aldı. Temuçin, adaleti ve cesareti sayesinde bozkırların dört bir yanından insanları kendine çekti. Ancak bu yükseliş düşmanlarını da harekete geçirdi. Camuka, Temuçin'e karşı bir koalisyon kurdu ve iki eski dost bozkırların ortasında büyük bir savaşa tutuştu. Temuçin bu savaşta büyük bir zafer kazandı. Camuka'nın ordusunu bozguna uğrattı. Bu zafer, Temuçin'in Moğol kabileleri üzerindeki otoritesini sağlamlaştırdı. Artık bozkırların tek lideri olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. bin iki yüz altı yılında Onon Nehri kıyısında toplanan kurultayda Temuçin, Cengiz Han unvanını aldı. Bu unvan evrensel hükümdar anlamına geliyordu.
Cengiz Han artık sadece Moğolların değil, tüm bozkırların lideriydi. Onun yönetimi altında Moğollar, dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kuracak ve tarihin akışını değiştirecekti. Cengiz Han'ın yükselişinde bir başka önemli unsur da Uygurların katkısıydı. Moğol İmparatorluğu, Uygurların tam katılımıyla gerçek bir devlet haline geldi. Uygurlar, yerleşik bir yaşam sürüyor, edebiyat, sanat ve ticaret alanlarında parlak bir uygarlığa sahiplerdi. Cengiz Han, Naymanlara karşı savaşırken, tutsak aldığı bir Uygur mühürdarı sayesinde Uygurların damga ve yazı kullandığını gördü. Bu, onun için bir dönüm noktası oldu. Cengiz Han, yazının gücünü fark etti ve Uygur yazısını Moğolca için uyarlamalarını emretti. Uygur damgacısı bu yazıyı Moğolca'ya uyarladı ve Cengiz Han'ın dört oğluna da bu yazıyı öğretti. Böylece Uygur yazısı Moğol İmparatorluğu'nun resmi yazısı haline geldi. Uygurların kültürüne olan ilgi iki halk arasında karşılıklı bir çekim yarattı. Uygur hükümdarı Barçuk, Cengiz Han'ı kutlamak için elçiler gönderdi. Cengiz Han da onu Karakurum'a davet etti. Barçuk, değerli mücevherler ve kumaşlarla Cengiz Han'ın huzuruna geldiğinde görkemli bir şekilde karşılandı. Cengiz Han, kızı Altun Beki'yi Barçuk ile evlendirerek iki halk arasında bir akrabalık kurdu. Bu evlilik, Moğollar ve Uygurlar arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Uygur yazı sisteminin benimsenmesi, Moğol İmparatorluğu'nda büyük bir değişimi başlattı. Cengiz Han, bu yazıyı öğrenen ilk kişilerden biri olan evlatlığı Şiki Noyan'ı, yasalarını ve değerlerini yazıya geçirmesi için görevlendirdi. Şiki Noyan, bu yasaları mavi bir defterin beyaz sayfalarına kaydetti. İşte bu defter, ünlü Cengiz Han yasasının temelini oluşturdu. otuz üç defterden oluşan bu yasa, Çin'den Doğu Avrupa'ya kadar birçok ulusun yönetilmesine rehberlik etti. Yasa o kadar önemliydi ki, bir deve üzerinde taşınıyor ve devlet hazinesinde korunuyordu. Cengiz Han, yasaların sert bir şekilde uygulanmasını istiyordu. Oğlu Çağatay bu konuda vekil bırakıldı. Çağatay, yasaları harfi harfine uyguluyor ve adaleti sağlıyordu. Yasa kapsamında zina, eşcinsellik, yalan söyleme, sihirbazlık, orman yakma ve suyu kirletme gibi suçların cezası idamdı. Alkol kullanımı sınırlandırılmış, dinlere eşit saygı gösterilmesi emredilmişti. Yoksullar, din bilgeleri, hekimler ve bilginler vergiden muaf tutuluyordu. Bu yasalar, Moğol İmparatorluğu'nun disiplinini ve düzenini sağladı.
bin iki yüz yedi yılında Cengiz Han, kuzeydeki ormancı boyları egemenliği altına alması için en büyük oğlu Cuci'yi görevlendirdi. Cuci, diplomatik yetenekleriyle orman halklarını, Sibirya'nın güneyini ve Kırgızları kendine bağladı. Bu başarı, Moğol İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletti ve gücünü artırdı. Cengiz Han, Moğol kabilelerini birleştirdikten sonra Jin Hanedanı'na karşı büyük bir sefer başlatmaya karar verdi. Bu seferin en önemli nedeni, Jin hanedanlarının Moğol esirlere yaptıkları akıl almaz işkenceler yer alıyordu. Moğol yurtlarında hiç kimse, Pekin Sarayı'nda Cengiz Han'ın büyük dedesi Ambakay Han'ın uğradığı işkence ve aşağılamayı unutmamıştı. Moğollar yüzyıllardır Kuzey Çin'de egemenlik süren Jin Hanedanı hükümdarlarına, hanedanın adı olan Jin sözcüğü, Çince altın demek olduğundan Altın Han demekteydiler. Cengiz Han gençliğinde Tuğrul ile birlikte Tatarlar ile savaşırken, Jinler ile birleştiğinden beri onlar tarafından kendilerine bağlı bir hükümdar olarak görülüyor ve onlara haraç ödüyordu. Şimdi hem Tuğrul hem de bu bağlılık anlaşmasının yapıldığı Jin İmparatoru yaşamda olmadığı için Cengiz Han kendini bağımlılıktan özgür bırakılmış kabul etti. Çin memuruna haraç vermeyi reddeden Cengiz Han, protokol gereği elçiyi diz çökerek karşılaması gerekirken diz çökmeyi reddedip eskiden vermekte olduğu haracı vermedi. İmparator Wanyan Yongji bunu haber aldığında öylesine sinirlendi ki Moğol elçisini idam ettirdi. Moğollar ile Jin Hanedanı arasındaki gerginlikler tırmanmaya başladı. Cengiz Han Çin'e karşı sefer kararı vermeden önce kurultayı toplayarak komutanlara ve ileri gelenlere danışarak savaş kararı alındı. Mart bin iki yüz on birde Moğollar Jin Hanedanı'na karşı sefer için doksan bin asker toplamıştı. Bu durum Moğolistan'daki üslerini korumak için yalnızca yaklaşık iki bin kişinin geride kalmasına neden olmuştur. Bu, Moğol güçlerinin yüzde doksanından çoğunun sefer için harekete geçirildiği anlamına geliyordu. Sefere başlamadan önce Cengiz Han, Moğolları zaferle kutsamak için Gök Tengri'ye dua etti ve bin yüz kırk altı yılında Jin İmparatoru Shizong emriyle çarmıha gerilen atalarından Ambagay'ın intikamını almak için simgesel bir yemin etti. Sonrasında tarihin gördüğü en kanlı savaşlardan birine, yani Yehuling Savaşı'na giden süreç başlamış oldu. bin iki yüz on bir yılının ilkbaharında Mukulai, Cebe ve Subutay komutasındaki olağanüstü ordunun arkasında olduğu otuz bin kişilik öncü birlik kısa sürede Çin sınırına dayanmıştı. Çin Seddi'ne hiçbir zorlukla karşılaşmadan yaklaştılar.
Jin ordusunun komutanı Wanyan Chengyu'nun amacı, Yehuling'deki dağlık araziyi Moğol süvarilerini engellemek için kullanmaktı. Çin ordusu Moğol ordusundan daha kalabalık ve silahlanmış durumdaydı. Kitan kökenli bir yetkili olan Shimo Mingan'ı Cengiz Han'la tanışmak ve barış görüşmelerine başlamak için gönderdi. Bununla birlikte Cengiz Han, Shimo Mingan'ı kendi tarafına çekmeyi başardı. Shimo Mingan, Jin ordusu hakkında Moğollara askeri gizli bilgi sağladı. Cengiz Han, General Mukulai önderliğinde sürpriz bir süvari akını başlattı. Savaştan önce Mukulai Cengiz Han'a söz verdi. Jin ordusunu yenemezsem canlı olarak geri dönmeyeceğim. Moral gücü yüksek olan Moğollar, Jin güçlerini yenerek Wanyan Chengyu'nun ana karargahına doğru savaştı. Sonunda Jin ordusu dağınık duruma geldi, moralini yitirdi ve parçalanmaya başladı. üç yüz bin kişilik güçlü Jin ordusu yok edildi. Bu savaş bin iki yüz on bir Ağustos'unda gerçekleşti. Bu o kadar korkunç bir savaştı ki toprağın üzeri cesetlerle doldu. Buradan dokuz yıl sonra geçen Taoist rahip Shang Shun, sonsuzluğa uzanan beyazlaşmış insan kemiklerini seyrettiğini aktarır. Wanyan Chengyu, Yehuling Muharebesi'nden sonra dağılmış Jin güçlerini topladı ve Huihe Kalesi'nde bir araya geldi. Bununla birlikte on iki Ekim bin iki yüz on bir'de Moğol güçlerini izleyerek saldırıya geçti. Moğollar Jin güçlerini hızla kuşattı ve üç gün boyunca yeğin bir savaşa girdiler. Cengiz Han kendisinin yönettiği üç bin atlıyla bir süvari akını başlatırken kalan Moğol güçleri ise geride kaldı. Wanyan Chengyu zorlukla yaşamda kaldı ancak tüm Jin ordusu yok edildi. Yehuling Savaşı, Jin Hanedanı'na dokuz yüz yetmiş bin askerinin yarısına mal oldu. Yaklaşık olarak on Jin kenti Moğollar tarafından yağmalandı. Yehuling Savaşı'ndan sonra Jin İmparatoru Wanyan Yongji, Pekin'de generali Hu Shahu tarafından düzenlenen bir suikaste kurban gitti. Cengiz Han'ın en parlak komutanlarından bir diğeri olan Cebe Noyan, Çin Seddi'nin çevresinden dolaşarak Mançurya'nın güneyindeki Mukden'i, bugünkü adı ile Shenyang'ı ele geçirdi. iki Şubat bin iki yüz on iki'de elde edilen bu zaferden sonra Mançurya'daki Liao Hanedanı Jin'den ayrılarak Cengiz Han'a bağlı bir prenslik durumuna getirildi. Cengiz Han, Cebe'nin başarısından çok memnun oldu ve beklemeye çekildi. bin iki yüz on iki yılı Çin İmparatoruna karşı isyanlar yılı oldu ve Cengiz'in casusları tarafından ülkede adeta bir iç savaş çıkarılması başarıldı.
Pekin, politik kargaşalarla sarsılıyordu. Cengiz Han, casus örgütü sayesinde fethedeceği ülkenin karşıt adamlarını, hoşnutsuzları kendi hizmetine almaya uğraşırdı ve onlara ganimetten pay ve yüksek görevler sözü verirdi. Çin ordusunda bulunan Ongut, Kongrat ve Tatar boyları saf değiştirerek soydaşları olan Moğolların tarafına geçtiler. Çin Seddi'nin neredeyse bütün kapıları ihanet edenler tarafından açılmıştı. Bu nedenle Moğol ordusu hızlı bir biçimde Çin Seddi'ni aştı. bin iki yüz on iki yılının sonbaharında Cengiz Han, Pekin'e bir saldırı düzenleme kararı almış, ancak bir çarpışma sırasında ok ile yaralanınca saldırıya ara verilmişti. Ertesi yıl tekrar Pekin'e giden geçidin üzerindeki iki kaleye saldırı düzenlenerek geri dönüldü. Çin güçleri Moğol ordusunun geçeceği yollara atları yaralamak amacıyla dört tarafında çivi olan toplar serpiştirmişlerdi. Cebe ve Sübedey kaleleri teslim almak için epey uğraşmışlar ve sonuçta Pekin yolunu yeniden açmayı başarmışlardır. bin iki yüz on dörtte Cengiz Han üç ordusunu Çin başkenti Pekin duvarları önüne yığdı. Pekin kuşatması bin iki yüz on dört yılının ilkbaharına kadar yaklaşık bir yıl sürmüştü. Ancak Moğolların savaşta en geri oldukları konu kuşatmaydı. Sorunun öneminin farkına varan Cengiz Han, atlıları ile orada kalamazdı. Kış Moğollar için oldukça zor koşullar altında geçmiş, salgın hastalıklar ve kıtlık yaşanmıştı. Kent halkının da durumu hiç iyi değildi. Cengiz Han, çaresizlik içerisinde ne yapacağını düşünüp geri dönmeye niyetlenirken Çin İmparatorundan barış önerisi geldi. İmparator, altın, gümüş, ipekle bunların yanı sıra beş yüz oğlan, beş yüz kız ve üç bin at verdi ve on bin top kumaş verdi. Ayrıca kızı Kikuo'yu da Cengiz Han ile evlendirdi. Cengiz Han, imparatorun verdiklerini kabul eder gibi görünüp Karakurum'a geri dönünce Pekin sarayı bir an kurtulduğunu sanarak rahat nefes aldı. Bu Çin seferi, Cengiz Han'ın bugüne kadar en çaplı ve getirisi en çok olan seferi niteliğindeydi. Şimdi dünyanın belki en zengin ülkesinin çok büyük bir kısmı çok kısa sürede ele geçirilmişti. Ancak Çin'i gerçekten ele geçirmek için Pekin'i ele geçirmek gerekiyordu. Cengiz Han bir yıl önceki Pekin kuşatmasında Çin yöntemi bu sağlamlaştırılmış kenti atlı birliklerden kurulu göçebe ordusu ile düzenli bir kuşatma ile ele geçiremeyeceğini anlamıştı. Bu nedenle Çinli istihkamcıları ordusuna aldı. Bu istihkamcılar Moğollara Çin mancınıklarını kullanmayı öğretti. Çin mancınıklarının hafif olanlarının kolunu kurabilmek için kırk kişi, ağır olanları için ise yüz kişi gerekiyordu.
Mancınıkların menzili yüz yüz elli metreydi, attıkları taşlar ise küçüktü. Artık Pekin'in burçlarını nasıl zorlayacaklarını biliyordu. Cengiz Han, kenti düşürebilmek için tutsak edilen Çinli mühendislerden yararlanma yoluna gitmişti. Hareketli saldırı kuleleri hazırlanmıştı. Mancınıklar ile ordunun gücü daha da pekiştirilmişti. Haziran bin iki yüz on dörtte İmparator Pekin'i bırakıp Sarı Irmak'ın ötesine Kaifeng kentine çekildi. Ne var ki bu durum halkının gözünde bir kaçıştı. Pekin'deki devlete ilişkin belgeler ile maddi varlıklar üç bin deve ve üç yüz araba ile Sarı Irmak'ın ötesindeki güvenli bölgeye taşınmaya başlanmıştır. Ancak imparatorluğun içerisindeki Mançurya'dan gelen iki bin Hitay askeri atalarından kalan topraklardan ayrılmak istemediler ve Pekin'den elli kilometre uzaklaştıktan sonra başkaldırdılar. Cengiz Han'a da bir haber göndererek onun emrine girmek istediklerini söylediler. Cengiz Han, Jin İmparatorunun bu taşınma kararını "Sözüme güvenmedi, beni aldatmak için barış yaptı" diye yorumlayarak terk edilen Pekin'in güçsüz kaldığını düşünüp buraya yeniden sefer düzenleme kararı aldı. Şimdi daha hazır durumda olan ordusu ile Mart bin iki yüz on beşte Pekin surlarına dayandı. Pekin hücumunu Mukulay yönetmekte idi. Subutay, Mukulay'ın ordusunun bir kanadını koruyordu. Zamanın kendileri çıkarına olduğunu biliyordu. Kuşatma aylardan beri sürmesine karşın, surların üzerinde tam donanımlı Çin askerleri savaşmak için bekliyordu. Dokuz ay süren kuşatma boyunca yiyecek sıkıntısı çeken Pekinliler arasında yamyamlık yapanlar bile olmuştu. Çin askerleri duvarlara tırmanmaya çalışan Moğol askerlerinin üzerine ok yağdırıyorlardı. Saldırının en önemli anında Cengiz Han, Çinli tutsakları savaş arabaları ile surlara doğru sürdü. Cengiz Han, aldığı binlerce tutsağı saldırılarda en önde savaşmaya zorladı. Şimdi Çin askerleri arabaları itmekte olan Çinli tutsakları okluyordu. Sonrasında ağır taş gülleri atan mancınıklar harekete geçmişti. Büyük taşlar Pekin kentinin duvarlarını parçalıyordu. Çinliler de bu arada boş durmuyordu. İleri teknikleri kullanarak ürettikleri petrol ve değişik kimyasal maddelerden yapmış oldukları yangın bombalarını Moğolların üzerine atıyordu.
Cengiz Han, durumun zorluğunun farkına varmış ve askerlerine bedeli ne olursa olsun surlardan gedik açılarak kentin içine girilmesi emrini vermişti. Çinli tutsaklar kentin surlarına uzun merdivenleri dayamayı başardığında, kuşatma altındakiler surların altında kızgın yağlarda kavurdukları yığınların kendi akrabaları olduklarını fark ettiklerinde onlara karşı dayanmaya dayanamayıp teslim oldular. Bu sırada surlarda gedikler açılmıştı ve Moğol askerleri gediklerden kentin içine sızmayı başarıyordu. Moğollar kentin surlarına kendi bayraklarını dikmeye başladığında, bayrakları gören Çinli komutanlar utançlarından kendilerini öldürmeye başlamışlardı. Artık zaferinden emin olan Cengiz Han atını kentin sokaklarından sürerek kent merkezine ilerliyordu. Moğollar, kentte insanlık tarihinin en büyük yağmalarından birine bu biçimde başlamıştı. Batılı kaynaklarda, o dönemde kentte bulunan batılı diplomatlar ve gezginlerin tanıklığı ile şunlar yazacaktır. Kemikten oluşmuş dağlar yükseliyordu kentin meydanlarında, sokaklardan nehir gibi kan akıyordu. Her yer kanla ıslanmış, sokaklar kaygan hale gelmişti. İnsanların eti sokaklarda paramparça ediliyordu. Muhulai, Pekin'de hazine ve cephane namına ne varsa toplatarak Cengiz Han'a gönderdi. Cengiz Han, kendisine meydan okuyan Pekin kentine vahşice bir ceza vermişti. Artık bütün dünyanın başkentleri Çin'de olanlarla yakından ilgilenmeye başlamıştı. Harezmşah hükümdarı Sultan Alaaddin Muhammed Harezmşah, kendi ideali olan Çin'in Moğolların eline geçmesine inanamadı. Haberin doğruluğunu tetkik ettirmek için Seyyid Behaeddin Razi'nin idaresinde bir heyeti Çin'e gönderdi. Harezmşah elçileri Çin hududuna vardıkları zaman çok uzak mesafeden bembeyaz bir yığın gördüler. Önce bunu karla kaplı bir tepe zannettiler. Yerli halktan burada bir tepe olmadığını, Cengiz askerlerinin öldürdüğü Çinlilerin kemikleri olduğunu öğrendiler. Bir müddet gittikten sonra toprağı insan kanından simsiyah kesilmiş bir bölgeye geldiler. Bu siyahlık kilometrelerce devam ediyordu. Pekin'e vardıklarında kale burçlarının dibinde bulunan kemik yığınlarının da Cengiz'in Pekin'i ele geçirdiği zaman zalim Moğol askerinin eline düşmemek için kendilerini burçlardan atarak ölen yirmi bin bakire kıza ait olduğunu öğrendiler. Pekin'in fethinin ardından Muhulai ve Cengiz'in kardeşi Kasara baştan başa tüm Mançurya'yı geçtiler ve güneye doğru ilerlediler. Muhulai, kusursuz planlama yeteneği ile Cengiz Han'ın en büyük komutanlarından biriydi.
Mançurya'da Liao'nun başkenti Peiping'i hiç alışılmadık bir biçimde ele geçirdi. Mukali, Yesen adlı hem Çince hem de yerel Türk dillerini bilen bir Moğol subayını görevlendirerek kentin yönetimini devralmak için gelen yeni Cin komutanını tuzağa düşürmek için görevlendirdi. Yesen adlı casus Cin komutanının belgelerini alarak korumalara yeni gelen general olduğuna inandırdı. Daha sonra kentin yeni egemeni olarak tüm korumalara kalenin dışına çıkmalarını emrederek Mukulai'yi kente davet etti. Mukulai neredeyse hiçbir direnişle karşılaşmadan yürüyerek kentteki yüz bin eve halkına silahları ve yiyecekleri ile birlikte el koydu. Kendisine karşı direnç gösteren iki ilçeyi cezalandırmak için marangozlar, kale ustaları ve sanatkarlar dışında her iki ilçede yaşayanların da öldürülmesini emretti. Cengiz Han, kuzeydeki durumu araştırmak için Subutay kumandasında başka bir kol gönderdi. Liaodong körfezini kaplayan yarımadayı dönerek yeni bir ülkenin keşfine çıkmış gibiydi. bin iki yüz on altıda Yalu Irmağı'nın geçilmesi, Kore'ye girilmesine yol açtı. Subutay, burada Jin İmparatoruna bağlı krallığı kendilerine egemenliği altına almak için kaçırılmaz bir olanak olduğunu gördü. Küçük bir ordu ile bugünkü Kuzey ve Güney Kore arasındaki sınırda bulunan zengin ve kozmopolit bir kent olan Kaesong'taki hükümdar sarayına bir yolculuk yaptı. Cengiz Han'ın başarısından etkilenen kral, yeni ve korkutucu komşularına haraç ödemeyi kabul ettiler. Bu haracın kapsamında yüz bin yaprak en büyük boy Kore kağıdını da içeriyordu. Cengiz Han artık bütün Kuzey Çin'in egemeniydi. Cengiz Karakurum'un ipek çadırını eski Çin'in başkentinin görkemine yeğledi. Cengiz Han, Çin'in maddi değeri çok ağırlıklarını Karakurum'a taşırken Yeliu Çutsay gibi birçok bilgini de yanında getirdi. Onlardan dünya durumunu, ticareti, dilleri, dinleri, ulusları öğrendi. Uygur aydınlarını da bu bilginler aracılığı ile yüksek Çin teknolojisi ile tanıştırdı. Cengiz Han, Çin'i kendi adamları ile yönetme yolunu ömrünün sonuna kadar sürdürdü. Cengiz Han, Çin'in tümünün ele geçirilmesinin uzun süreceğini anlayıp, buranın ele geçirilme ve yönetim işlerini bin iki yüz on yedide Mukulai'ye devrederek Mukulai'yi burada bırakıp kendi yurduna geri döndü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sonraki videomuzda Cengiz Han'ın Harezmşah seferiyle sizlerle olacağız.